Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, yarın Beştepe'de gerçekleştirilecek olan kabine toplantısının başkanlığını üstlenecek. Toplantının ana gündemi, ülkenin dış politikadaki gelişmeleri olacak ve ekonomi ile iç siyasete ilişkin konular da masaya yatırılacak. Cumhurbaşkanlığı Kabinesi, dış politikada atılan adımlar, ekonomideki gelişmeler ve terörle mücadele gibi önemli başlıklarla bir araya gelecek. Ayrıca, NATO Liderler Zirvesi ve Körfez Turu gibi önemli etkinliklerin değerlendirilmesi de toplantıda ele alınacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan, bu ay boyunca yoğun bir diplomasi trafiği gerçekleştirdi. Öncelikle Litvanya'da düzenlenen NATO Liderler Zirvesi'ne katıldı. Ardından Körfez turuna çıkarak Suudi Arabistan, Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri'ni ziyaret etti. Bu ülkelerle farklı alanlarda 18 anlaşma imzalandı, savunma ve enerji gibi önemli konular ele alındı. Görüşmelerin sonuçları ve elde edilen kazanımlar kabine toplantısında değerlendirilecek ve ülkenin dış ilişkiler stratejisi gözden geçirilecektir. Erdoğan, Abbas ile görüşecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görüşme trafiği yeni haftada da sürecek. Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas Türkiye'ye gelecek. Salı günü yapılacak görüşmede iki ülke arasındaki ilişkiler, İsrail-Filistin ihtilafı bağlamındaki son gelişmeler, güncel bölgesel ve uluslararası konular ele alınacak. Tahıl Koridoru Anlaşması da masada olacak. Rusya-Ukrayna savaşındaki son durum toplantıdaki bir diğer başlık olacak. Süresi sona eren Tahıl Koridoru Anlaşması'na ilişkin gelişmeler gündeme gelecek. Ekonomi ve terörle mücadele de gündemde olacak. Ekonomideki gelişmeler ve terörle mücadele operasyonlarında gelinen son nokta da kabine toplantısında değerlendirilecek başlıklar arasında. Toplantının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yapacak.